Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve berekatuhu kardeşlerim. SAHiHi Buhari kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, yeni bir bab. Erkeklerin ipek elbise giymesi ve ipek yaygı edinmelerinin hükmü. Erkekler için kullanılması caiz olacak ipek miktarını beyan babı. 5828. Ebu Osman en-Nehdi, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Ömer İbnül Hattab'ın halifeliği zamanında bizler Utbe İbnu Ferkad'ın komutasında Azerbaycan'da bulunduğumuz esnada bize Ömer İbnül Hattab'ın mektubu geldi. Mektupta şu da yazılıydı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ipek elbiseleri giymeyi yasakladı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem baş parmağı yanındaki iki parmağıyla şehadet ve orta parmağıyla işaret ederek şu kadarı müstesna buyurmuştur. Ebu Osman şöyle dedi. Bildiğiniz kadarıyla elbise üzerindeki küçük motifler kastedilmiştir. 5829. Ebu Osman en-Nehdi, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Bizler Azerbaycan'da bulunduğumuz sırada Ömer bize mektup yazdı. Mektupta şu hadis vardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ipek elbise giymekten yasaklamıştır. Ancak şu kadarı müstesnadır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem iki parmağıyla bize bunu vasfetti. Hadisi rivayet eden Zübeyir orta parmak ile şehadet parmağını dikip göstermiştir. 5830. Ebu Osman en-Nehdi, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Bizler Utbe İbnu Ferkad'ın komutasında Azerbaycan'daydık. Ömer, Allah ondan razı olsun, Utbe'ye bir mektup yazarak şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Dünyada ipek giyilmez. Onu dünyada giyen ahirette ondan bir şey giyemez. Ebu Osman bunu derken işaret ve orta parmağıyla işaret etti. 5831. Abdurrahman İbni Ebi Leyla, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Huzeyfe Medain'in diyor şehrindeydi. İçmek için su istedi. Ona o kavmin efendisi gümüş bir kap içinde su getirdi. Bunun üzerine Huzeyfe bardağı ona doğru fırlattı ve şayet ben bunu daha önce yasaklamamış olsaydım bardağı sana doğru atmazdım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Altın, gümüş, ipek ve dibaç dünyada kafirler için, ahirette ise sizler içindir. 5832.
Şube Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Ben Abdülaziz İbn-i Suheyb'e Enes bunu bana Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den mi rivayet etti diye sordum. Abdülaziz de şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kim dünyada ipek giyerse ahirette onu asla giyemeyecektir. 5833 Sabit el-Bunani Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Abdullah İbn-i Zübeyir Allah ondan razı olsun hutbesinde şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kim dünyada ipek giyerse ahirette onu asla giyemeyecektir. 5834 Ömer İbnül Hattab Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kim dünyada ipek giyerse ahirette onu giyemeyecektir. 5835 İmran İbn-i Hittan Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Ben Ayşe'ye ipekten sordum. Ayşe İbn Abbas'a git ona sor dedi. Ben İbn Abbas'a gidip ona da sordum. O da bana İbn Ömer'e sor. Ben de gidip İbn Ömer'e sordum. İbn Ömer şöyle dedi. Bana Ebu Hafs Ömer İbnül Hattab Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu haber verdi. Dünyada iken ipek elbiseyi ancak ahiretten nasibi olmayan kimse giyer. Bunun üzerine ben de Ebu Hafs Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem üzerine yalan söylememiş, doğruyu diyor söylemiştir. Evet kardeşlerim, yeni bir bab, ipek elbiseyi giymeksizin eliyle dokunan kimse babı. Bunu diyor Zübeydi Zuhri'den, o da Enes'ten, o da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet etmiştir. 5836 Bera İbni Azib Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme ipekten bir elbise hediye edildi. Ashabı o ipek elbiseye dokundular ve onun yumuşaklığı karşısında şaşırdılar. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, siz bu ipek elbisenin ne kadar da yumuşak oluşuna mı şaşırıyorsunuz? Buyurdu. Bizler de evet dedik. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem muhakkak ki Sa'd İbni Muaz'ın cennetteki mendilleri bundan daha hayırlıdır. Yeni bir bab, İpek yaygı edinmenin hükmü babı. Abi de ipek yaygı diyor edinmek giyilmesi gibidir demiştir.
5837 Huzeyfe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizleri altın ve gümüş kaplar içerisinde yiyip içmekten yasakladı. Harir ve dibaş denilen ipek kumaşları giymekten ve bunların üzerine oturmamızdan da yasakladı. Yeni bir bab, kassi denilen ipek kumaş giymek babı. Ebu Burda şöyle dedi. Ben Ali İbni Ebi Talib'e kassiye nedir diye sordum. Ali şöyle dedi. O bize Şam'dan veya Mısır'dan gelen ipek kumaşlar. Bunlar bazı yeri dokunup bazı yeri bırakılarak kaburga kemikleri tarzında aralık aralık dokunmuşlardır. Bunlarda ipek vardır ve yine bunlarda turunç gibi yol yol kalın çitareler vardır. Misere diyor, yani eğer semer ve palan minderleri ile ise kadınların kocaları için yapmakta oldukları kadifeler gibi şeylerdir. Onları sarartırlar veya onları semerlerin üzerlerine koymak için yün gibi yaparlar dedi. Cerir İbni Abdülhamid'e Yezid İbni Ebi Ziyad'dan diyor aldığı hadiste şöyle demiştir. Kasiye, kaburga kemikleri gibi yol yol dokunmuş kumaşlardır ki bunlar Mısır'dan getirilir. İçlerinde has ipek vardır. Misere ise yaban hayvanlarının derileridir. 5838. Bera İbni Azib Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizleri kırmızı ipek minderden ve kassi denilen ipekli kumaştan yasakladı. Yani kardeşlerim az dokunan, yani içinde ipek barındıran ama az olmasına rağmen onu da kullanmaktan Allah Resulü bizleri yasaklamıştır. Evet kardeşlerim. Biz bu yasaklara uyalım ki Allah'ın emirlerine, Allah Resulü'nün emirlerine, onun yasaklarına ve onun Resulü'nün yasaklarına uyalım ki Allah Azze ve Celle bizlerden razı olsun. Resulüne olan o ittibamızı görsün ve kardeşlerim bizi bu aciz kulları affedip cennetine koysun, cemaline bizleri müşerref kılsın. Yani bu dünyada mutluluğun, saadetin tek yolu Allah'a ve onun Resulüne tabi olmaktır kardeşlerim. İşte ibadetin özü bu. Teslimiyet kardeşlerim. Rabbim bizleri teslim olan, teslim olabilen kullarından eylesin diyelim.
Evet kardeşlerim, iki bab daha okuyalım inşallah. Diyor ki, kaşıntılı hastalık sebebiyle erkeklere ipekli kumaştan kullanmalarına ruhsat verilmesi babı. 5839. Enes Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Zübeyir İbnül Avvam ve Abdurrahman İbni Avf'a kaşıntıdan diyor uyuz hastalığı yani dolayı ipek elbise giymelerine izin verdi. Burada da bakın kardeşlerim bir zaruretten dolayı bir izin var. Yoksa gene giymemiz yasak. Yeni bir bab, kadınlar için ipek elbise kullanmanın cevazı babı. 5840. Ali İbni Ebi Talib Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bana siyera denilen ipekli bir elbise hediye etti. Ben de onu giydim. Ancak bu ipekli elbiseyi giydiğimde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yüzünde bir öfke belirdiğini gördüm. Bunun üzerine ben de onu kavmimin kadınları arasında paylaştırdım. 5841. Abdullah İbni Ömer, Allah ondan ve babasından razı olsun, şöyle dedi. Ömer İbnül Hattab mescidin kapısının yanında ipekten bir elbise gördü ve dedi ki, ey Allah'ın Resulü, bu elbiseyi satın alsan da cuma günleri ve sana elçiler geldiğinde giyinsen. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İpek elbiseyi ancak ahiretten nasibi olmayan kimse giyer. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme birçok ipekli elbise geldi ve ondan Ömer İbnül Hattab'a Allah ondan razı olsun bir elbise verdi. Bunun üzerine Ömer Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme dedi ki, ey Allah'ın Resulü, bu elbiseyi bana verdin ancak Utarid'in diyor elbisesi hakkında söyleyeceğini söylemiştin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ben bunu sana giymen için değil ancak satman veya başka birisine giydirmen için gönderdim. 5842. Enes İbni Malik Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Bana Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kızı Ümmü Kulsüm üzerinde diyor Siyera denilen ipek bir elbise görmüştür. Evet. Evet kardeşlerim, burada noktalayalım. Allah'ın izniyle kaldığımız yerden devam edelim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kardeşlerim.